Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Age of History Osmanlı İmparatorluğu Victor Era 1836 serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Osmanlı'nın çöküş zamanı olduğu yer arkadaşlar. Biz de ne yapacağız tabii ki de koltuğu ele alacağız arkadaşlar ve ülkenin başa geçip ülkeyi yani çöküşten kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Kaybettiğimiz toprakları geri kazanacak mıyız? Tabii ki de evet. Yani bu seriyi neden yapıyorum? O yüzden yapıyorum arkadaşlar. En son Ruslarla ilişki gelişmiştik. Sonra Kaçar'la müttefik olmuştuk. Hala ilişkilerim şu anda gayet son derece çok iyi gelişiyoruz arkadaşlar. Bir tek Avusturya İmparatorluğu ile ilişkilerim kötü. Onlarla da ileriki savaşlar zamanlarda savaşacağız mecbur. Fransa Krallığı şu anda güçlü bir ülke mi? Hayır, o kadar da güçlü bir ülke değil. Ama Fransa Krallığı'yla mecbur savaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani burada kalan o Cezayir'deki kalan kuzey, yani kuzey topraklarını almamız şart arkadaşlar. <clears throat> O yüzden de savaşmamız mecbur. Ondan sonra bir de Fas'la savaşacağız arkadaşlar. Bu seride belki şey yapabiliriz yani. Necid Emirliği ya da bir Mısır, Antik Mısır'la savaşabiliriz ama Antik Mısır şu anda güçlü bizden. O yüzden de birazcık taklaya gelebiliriz. Şu anda en mantıklısı bana göre, yani sizlerin fikrini bilmiyorum ama bana göre şu anda en mantıklısı arkadaşlar şeye savaş açmak. Avusturya İmparatorluğu'na savaş açmak. Bana şu anda çok mantıklı geliyor. Sizleri bilemiyorum. Sizlere göre belki mantıksız gelebilir. Ama bu benim tercihim arkadaşlar. Bana göre bence mantıklı. Neden olmasın yani. Neyse o zaman ben çok konuşmayayım yani. Çok boş yapmadan arkadaşlar. Para biriktireceğim. Ondan sonra da para biriktirdikten sonra yani Avusturya seferine başlayacağız arkadaşlar. Osmanlı'nın şöyle diyeyim, yeni sınırları nasıl biliyor musunuz? Şu toprak ismi neymiş? Pula. Pula'daki şu şöyle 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 toprakları alacağız. Belki böyle sınırım daha güzel olsun diye böyle istediğim bir toprağı da alabilirim ama çok gerekli olacağımı zannetmiyorum ama olsun arkadaşlar. Hatta bu arada ben zorlanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar.
Zorlanacağımı düşünüyorum bence. Yani beni zorlayabilir. O yüzden de arkadaşlar ben Rusya'yı buna düşman keseceğim. Rusya ile beraber saldıracağım arkadaşlar. Rus İmparatorluğu'yla beraber. İkimiz birlikte de tamam 400 bin para yeterli şu anda arkadaşlar. Ordu basım işlemini gerçekleşebiliriz. Tamamdır. Şöyle basacağım ordularla zaten anasını belirleyeceğim Avusturya'nın. Ama tek başıma değil tabii ki de Rusların da yardımıyla. <coughs> Ay bugün bu aralar çok hastayım arkadaşlar. Bir de video gelemiyor sınavlardan dolayı. Zaten aslan bile zaten izlemiyorsunuz yani. Neyse Rusları ticarete talep ediyorum. Gel Rusya. Hadi bakalım savaş ilan ediyor mu? İnşallah bir savaş ilan. Hadi hadi hadi. Helal olsun, ben de savaş açıyorum hemen. Hem Avusturya. Dur bir dakika. Avusturya hem şeyle de savaşta. Adı ne derir? Rus. Antik Mısır'la da savaşta. Oo, benim işime gelir o zaman. Neyse aman çok da boş yaptık. Of yeter lan. Sana saldırıyorum Avusturya. Oyunda kasıyor zaten. Anasını sattım onu, oyunda kasıyor nedense anlamadım bir şekilde. Şöyle ikiye böleceğim orduları. Tamam zaten saldırılarımızın birkaçı başarılı olur, birkaçı belki başarısız olur. O da çok sıkıntı değil zaten. Ah, bak hareket bahane etmedi. Neyse. Oha, saldırılarımız, ilk saldırımız gayet bu arada başarılı ha. Az siktir dur. Ya amına koyayım. Yanlışlıkla tur atladım ya. Abi yanlışlıkla. Öf. Şöyle şey yapacağım. Abi baksana toprakları kaybettik ki. Tamam, bu saldırılarımız başarılı.
Tamamdır. Şöyle saldırı, tekrar saldıracağım. Ve bir daha saldıracağım şöyle. Çok iyi. O toprağı kaybettik. Of. Hayır. Hayır. Tamam yeter lan. Ağzıma sıçtın zaten, yeter. Tamam şöyle saldır bir. Hadi. Abi. Orada tur atlatsak işte bok yoluna böyle gideriz. Tamam. Tamam şöyle tekrar saldır. 300 orada ona çok bir şey yapamaz. 400'de böyle saldır bir başkentlerine tabi alamayız. Lan başkentlerini zaten alırsak şampiyonum zaten. Avusturya'nın tamamını alacağımı düşünmüyorum. Ama Ruslar da yardım gönderdi ya. Ananı ya. Of. Oha lan, başkentlerini harbi ele geçirdim. Çüş. Beklemiyordum. Vallahi beklemiyordum ha. Abi sikeceğim, bu oyun niye kasıyor? Sen neyi beni ya? Siktir git, Necid'e saldıramam şu anda. Amına kodum, savaştayım. Git salağa bak. Necid'e savaş açın da Necid bir siksin beni bakayım. Oha lan, Prusya Krallığı da savaşa girdi. Avusturya'nın bir şansı kalmadı ki artık. Tamam ya. Artık barış imzalayacağım arkadaşlar. Daha bir gücüm kalmadı artık. Bir şey yapamayacağım. Barış imzalıyorum. Şöyle topraklarını ele geçireceğim arkadaşlar. Lan Birleşik Krallık, sen niye bana savaş açıyorsun? Siktir git lan. Abi benim orduyu terhis etmem lazım arkadaşlar. Yoksa bok yoluna gideceğiz vallahi. Vallahi bok yoluna gideceğiz. Billahi de gideceğiz. Lan ananı belliyim ya.
Abi çok kötü durdu lan sınırlar. Bok gibi durdu biliyor musun sınırlara? Ben buna ticaret talep edeceğim, dur. Yok, kendimden vereceğim ben eyaletleri. Ya bir siktir git bir ya. Şöyle. Ya da sikerim ya, bana ne amına koyayım. Of, çok da umurumdaydı canım ya. Ne sonuçta ele geçirmedim mi salan toprakta? Ne tamam, daha ne istiyorum, ben de geri zekalıyım ya. Ya Rabbim. Neyse, sonuçta adamın topraklarını ele geçirdim. Ama sınırlar bok gibi durdu cidden. Ne kadar barışım var lan senle. Oo, 39 tur. Lan adamı hemen bir de. Diyeceğim de daha o adam içinde geç, şey daha geç artık. Kaçar, ben şu anda Necid'e saldıramam kardeşim. Adama ırzıma geçer benim. Tamam bak, ben Avusturya'ya savaş açtım. Avusturya'nın ne yaptım, içinden geçtim şu anda ben. Ama şuradaki toprakları alabilseydim güzel olurdu. Alamadık, yapamadık be. Olsun be. Neyse. Hazır dur lan. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Lan İngiltere bana bir bok yapamaz. Burada bir toprağı var sadece. Bir bok yapamaz bana. Bir çıkarma gönder, onu da hemen engellerim ya. İngiltere tarafına yıkılacak değilim yani. İngilizler bir bok yapamaz vardı bana. Avusturya'nın yalnız içinden geçtiler. Şu anda Avusturya'nın yok oluşunu izliyorum. Avusturya'nın harbi içinden geçtiler.
Lan sen niye bana savaş açıyorsun gerizekalı? Benim sana derdim mi var? Allah'ın malı. Bari artık bu savaşa girmemin zamanı geldi arkadaşlar. Fransa'yı işgal etmem lazım. Ya Fransa diyorum. O Cezayir'deki toprakları, o Cezayir topraklarını ele geçirmem lazım artık Fransa'dan. Artık yani Afrika'da Fransa'nın egemenliğine son vereceğim. Şöyle ikiye böl. Artık hızlı davranmamızın zamanı geldi arkadaşlar. Sıra Fas'ta bir de. Fas'ı da ele geçireceğiz. Tak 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 tak. Çok iyi. Fransa kabul et hemen. Ananı belliyim. Dur. Tamam şöyle. Aa, kabul etti. Aferin lan Fransa. Bir dahaki sefer de sana yine savaş açacağım aynı şekilde. Şimdi sıra kimde? Pasta. Yani ay pas diyorum lan, Fas'ta işte. <laughs> Ve Birleşik Krallık'tan yine istiyorum ama amına siktiklerim, tövbe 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 tövbe, kabul etmiyor yani. Dur lan Fas, oy sınırlar harbi çok iyi ya. Avusturya'nın tamamını alamadınız mı cidden? Bu Allah belanızı versin. Vermesin. Vermesin. Dur, kaç kaldı bende? 16 turun kaldı, güzel. Senin bir içinden geçeyim. Bu topraklar benim işime yaramayacak. Ben sadece şu iki toprağı alacağım. Artık benimle barışacağım mı kanka? Bak sıkıldım. Ananı rızınız. Lan. Ha, misakı milli yapamıyorsun. Evet.
Hadi lan senle de bir şeyin bitsin de artık. Sana bir savaş açayım, senin bursuna geçeyim artık. Gerizekalı. Kaç tur? 6 tur. Du, du, turut. Ra, tan, tan. Avusturya'nın anasını belliyorlar. Tamamdır. La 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 ciktim seni dektim seni. Avusturya İmparatorluğu diye bir şey olmayacak artık. Çünkü ölecek. Gel buraya. Avusturya. Avusturya içinden geçeceğim senin. Bir de benim içinden geçmiş var ya, ne gülerim lan. Asiktir dur. Şöyle bir saldırı, şöyle bir saldırı. Buraya da tamamdır. Tak, tak. Aa, yapamadım lan saldırı. Saldır lan. Saldır. Sü. Hadi lan. Artık bir bitsin. Ağzına sıçtım. Tamamdır. Avusturya'cığım sen bana şu istediğin toprakları bana ver. Çok iyisin. Yok yok böyle böyle kötü oluyor. Evet. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Aşırı iyi oldu şu anda. Video kaç dakika? 17. Tamam, zaten birazdan bitiririm. Benim büyük bir sefer yapmam lazım arkadaşlar. Ya büyük bir sefer değil de ya. Artık arkadaşlar Fas seferi de yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakın. Osmanlı geni sınırı dedim yani, ben sürekli diyorum ya. Nasıl olacak biliyor musunuz? Bakın. Şu iki toprak. Bir. Ondan sonra şura. Böyle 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 böyle. Böyle böyle gidiyorum, böyle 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 böyle. Hop böyle alıyorsun. Kafkasya'da şu topraklar. Şöyle. Ermen ve Azerbaycan topraklarını. Sonra Sonra dur bir dakika. Bu Arabistan tamamı Antik Mısır ve Afrika'daki birkaç ek toprakları alıyor. Sonra bitiyor zaten. Avrupa'daki birkaç toprakları alıp bitiyoruz. Yani Avrupa'da istenilen toprakları elime geçirebildim mi hala geçiremedim. Mesela şu toprak kırımları falan da onları da geçireceğiz yavaş yavaş ama şu anda daha değil. Neyse arkadaşlar, hemen bir asimile diyorum lan. Yunan topraklarından basacağım ordularla arkadaşlar. Fas'a hemen bir ordu Fas Savaşı'ndan sonra arkadaşlar video bitireceğim. Ondan sonra da inşallah video izlersiniz arkadaşlar. Ama bir kere de izleyin yani. Açık kapı yapın bari, izleyin de izlenme kasın biraz ya. Oğlum benim bir arkadaşım var, bir izlenmede 300 abone kastı. İzlenme lan adam şey bile koymuyor. Adı nedir? Neydi lan? Adam lan fotoğraf daha başlık bile koymamış. Sadece yok başlık koymuş. Bana diye koymuş. Adamlar bak 1000 kişi izlemiş. Ben sadece güzel bir başlık yapıyorum. Hem de neydi lan? Böyle görsel içinde uğraşıyorum o kadar. Bakıyorum yani Google'dan. Yani yine kıymetimiz bilinmiyor. Ne biçim insansınız lan? Neyse. Fas artık savaşımı ananı belliyim dur. Fas artık savaşımızı ilan ettik. Evet, sen aldın, ben oraya alamayacak mıyım tekrar geri zekalı. Ya da dur lan, Fas'tan sonra bir Fransa savaşı yapabilirim. Şeyi beklerim, süreyi beklerim böyle. Sonra da bir Fransa'ya savaş açarım, ondan sonra da bitiririm videoyu arkadaşlar. Hop çok iyi. Aşırı iyi. Başkentlere de bir saldırı yapalım arkadaşlar hemen. Şuraya da bir saldırı. Daha Fas. Oğlum Afrika ne yapabilir ki? Zenci zenci oğlum. Ona da kimin ordusu? Lan bir an Birleşik Krallığı'nı zannettim bak. Korktum. O Fas topraklarını bile ele geçiriyorum abi, neyim ben ya? Senin ananı avradını sikeyim ben. Dur. İngilizlerle sınır olmayacağım.
Tamamdır. Şu anda Fas'ın topraklarını işgal etmiş oldu gerizekalı. Şerefsiz ya. Kabul et oğlum barış işte. Bak piçe bak ya. Ordu topluyor ona kodumun amcı. Bakayım nereye saldıracak, hangi Afrika? Allah Allah ya. Sonra kanka. Sonra orduyu bir daha geri çevirdi. Oğlum bu manyak lan. Vay gerizekalı. Neyse. Video kaç dakika oldu? 22. Fransa ile bakalım. Oo tamam. Fransa ile ben bir savaş açayım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Fransa. Irzına geçeceğim oğlum. Neyse diyorsun canım arkadaşım benim. Zaten mal gibi bir şeysin zaten. Barışlarımı da kabul ediyorsun. Çünkü korkuyorsun. Neden? Dünyada 3. sıradayım. Neden? Çünkü ben daha güçlüyüm senden. Tamamdır. Şöyle bir benim barışımı da kabul et. İngiltere pezevengi nereye ordu çıkarıyor hiç bilmiyorum şu anda. İngiltere'yle ben barıştım mı lan? Vallahi hiç bilmiyorum, neyse. Vay piç, kabul de etmedi amına kodum. Kabul et lan. Oğlum bak. Lan adamı deli etme lan. Kabul et. O Fransa. Ne oluyor lan? Fransa senin de ağzına sıçmışsa bak, kabul et. İyi madem bari şu toprakları da alayım yani. Fransa kabul et barışımı, sıçmayayım ağzına. Kabul et lan. Aferin. İyi lan beleşten o toprak da aldım. Normalde o toprak ben almayacağım. Ya birisine vereceğim ya. Gel lan sana vereyim geri zekalı.
Dur. Gel. Ticaret talep et. Eyaletler. Teklif gönder. Tamamdır. Normalde Osmanlı'nın öyle bir toprağı olmadığı için arkadaşlar ben sadece en yeni sınırlarını formlamaya çalışacağım. Yani nasıl diyeyim? Hani ben şu anda çöküş döneminde Osmanlı. Ben de işte nasıl diyeyim, kaybettiği toprakları geri alacağım. Mesela Kırım'ı kaybettik ya, Kırım'ı geri alacağım. Kafkasları kaybettik ya, Kafkasları geri alacağım. Mesela bu toprakları falan filan böyle yani büyüteceğim Osmanlı'yı. Rusya'ya da savaş açacağım. Yani bu serinin bölümleri uzar. Uzamaz demiyorum. Fas'ta ne kadar kalmış? 25 tur. Tamam, Fas'ı da bekleyeceğim. Ondan sonra Fas'ın da ırzına geçeceğim. Ondan sonra Fas'ın da topraklarını alıp videoyu bitireceğim. Afrika'da benim vardı acil artık kuzey... Aa, neyse bir cümle kuramadım. Ne oldu lan? Oyun kastı bir anda, dur. Hadi bak, yıl 1853 olmuş. Yani iyi şu anda sınırlar. Ne kadar kaldı? 14 tur kaldı, tamam. Şu an 13 tur sonra artık Fas'la savaşabileceğiz arkadaşlar. Bu iyi bir haber. Fas'ın içinden geçeceğim. Fas'ın anasını belleyeceğim. Fas'ın şöyle bir içinden geçeyim oğlum ya. Fas'ı var ya çok pis yeneceğim ya abi. Hiç üzülmeyeceğim böyle artık. Fas bir tur atam. Fas artı ölüme yaklaştın dostum. Seni öldürürken üzülecek miyim? Hayır. Tam tersi sevineceğim. Ve hemen sana saldırımı yapayım. Kim kazanacak? Ben. Kim kaybedecek? Sen. Bak saldırılarını bile yapıyorsun. Başarısız. Ben yapıyorum. Başarılı. Çünkü neden? Ben Osmanlıyım. Sen zenci. Yani şimdi zencilere de laf yok. Zenci değil de pardon. Yani Afrika, şimdi Arap arkadaşlarımıza da laf atmak istemiyorum yani. Yani şey olarak değil yani. Oyun için yani şey. Size yanlış anlamayın arkadaşlar. O yüzden de kusura bakmayın yani Faslı arkadaşlar varsa. Özür dilerim şimdiden kendilerinden.
Artık topraklarını ele geçirdim Fas'ın arkadaşlar. Son gaz ileri. Ha bu arada Fas'ın orada toprağı var ya, onu gözden kaçırmadım değil. Gideceğim. Aa bir de Oo çok güzel. Fransa ile de ara iyiymiş. Tamamdır. Fas'ı sen bir zaten o toprağı zaten sen al kanka. İşine yarar zaten hem. Tamamdır. Kaç dakika? 30 dakika olmuştur. Yok, 28. Uf, iyi iyi videoydu ha. Neyse arkadaşlar, bu kadar benlik yeter arkadaşlar. İyi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.